Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda Stardoll'umu göstereceğim. Önceki videomda göstereceğim dedim, gösteremedim, pardon. Hmm. Videolarım çok kötü biliyorum. Yakında daha güzel olacak. Eminim. İnanıyorum. Evet. Bu dolaplı odam. Gördüğünüz gibi. Burada Ramazan hediyeleri falan veriliyordu. Neyse, boşverin. Hmm, böyle iki oda tarzında yaptım. Birisi siyah, birisi beyaz. Hmm, benim kankamla kankam da geliyor ve dağıtmış. Diğer oda. Hiç e, bir kere süperstar oldum. Bir gün. E, onda yine kankam yaptı. Pardon, iki gün. Bir de hediye veriyorlardı. Bir de keşke Stardoll doğum günümüzü kutlasan, doğum günü falan veriyoruz ya. Evet, tanıtımımı okuyayım. Okul bitti, yes. <laughs> Bir de şöyle orijinal profil diye bir şey var. Rabia bir iki üç dört dört mor. Merhaba arkadaşlar ve arkadaşım olmayan. Diğerleri de benim adım Rabia bir iki üç dört dört mor. Yani Rabia, doğum günüm yirmi dört Mayıs. En büyük hayalim cennete gitmek. Stardoll'da en büyük hayalim royalty olmak. Ama imkansız gibi bir şey e, bu dünyada. Ay ve sincaplar e, da hayranım. Sincap kızlardan Britney, Şirinler'de Şirine, ben onda, ben sende Gwen, Sünger Bob'da Sandy ve benzeri. Ee, en sevdiğim ünlü Demetrio Devone Lovato, yani Demi Lovato. En sevdiğim şarkısı Skype Kuiper. En sevdiğim çizgi film Alvin ve Sincaplar. Bana deli diyebilirsiniz çünkü Galatasaray aş- aşkına deli, deliliyorum. En sevdiğim renkler mor ve siyah. Şöyle yaptım. En sevdiğim renkler. Bu arada şarjı bitiyor. Arkadaşlar, kulübüme olabilir misiniz? İşte Galatasaray'la ilgili şeyler var. Seni seviyorum Galatasaray, seni seviyorum Stardoll. Ben koskoca bir Galatasaraylıyım. Aşağı yakası. Sizleri seviyorum. Bu kalp size gelsin. Ee, siz de e, neyse bir ayı vardı burada. Siz de bu ayıcık gibi sevmişsiniz yazdı. Yazıyordu. İşte böyle bir kız, sizi seviyorum. Yani hesabım Rabia bir e, iki üç dört dört. Onu göstereyim arkadaşlar. O e, çalındı. O çalmış, sonra kendi, yani benim hesabımdan başka hesaplara şey e, başka hesaplara yükseltmiş. Ben orada kendimi çok beğeniyorum. Ayrıca otuz leveldim. E, şimdi de kaçım, yirmi miyim? Ha, yirmiyim. yirmi sayılırım. on dokuz ama yirmiye on bir. Neyse boşver, yirmi diyelim. Neyse arkadaşlar, bu videomda çok kısa ve bu kadar. iki dakika kırk yedi.